Sabah namazı ile yapalım. Günde 30 kaza ile 12 günde bir yıllık sabah namazı borcumuzu bitirelim inşallah. Bir günde bir ayın kazasını ödemek. Bu sabah Bismillah diyelim ve sabah namazından sonra 6 kaza namazını kılalım. Her vakit bunu tekrarlayalım ve gün sonunda 30 kaza namazını tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde 12 gün boyunca kıldığımızda bir yıllık sabah namazı kazasını ödemiş oluyoruz. 2 ayda 5, 4 ayda 10, 6 ayda 15 yıllık kaza namazını ödemiş oluruz. Yani yarı yılda 15 yıllık sabah namazı kazasını bitirmiş oluruz. Çok kazam var, uzun yıllar kılmadım nasıl biter ki diyerek kendimizi ümitsizliğe sürüklememize gerek yok.